Tılsımlı olduğu düşünülen kapılar, kıyamet tarihinin yazılı olduğu söylenen sütun ve Hazreti Meryem'in gözyaşı izleri. Ayasofya'nın okudukça keşfedecek, keşfettikçe seveceğiniz onlarca sırrı var. Yüzlerce yıllık tarihine onlarca hikaye ve efsane sığdıran güzeller güzeli Ayasofya hakkında işte size 5 önemli sır. Ayasofya efsaneleri arasında en çok şaşırtanı kutsal kase ile kaybolan papaz. İstanbul'un fethi sırasında Ayasofya'da vaaz veren papazın kasenin Müslümanların eline geçmemesi için bir kapıdan geçip kaybolduğu söylenir. Efsaneye göre papazın kapıdan geçtiğini gören Müslümanlar arkasından hemen koşarlar ve kapının dümdüz olduğu bir duvara dönüştüğünü görürler. Yani papaz o kapıdan girdikten sonra kapı birdenbire kaybolmuştur. Papazla ilgili söylenen bir başka rivayet ise İstanbul Hristiyan dünyası tarafından geri alınırsa kapı açılacak, papazın kaldığı gizli oda ortaya çıkacaktır. Ayasofya'nın şüphesiz en etkileyici sırlarından biri de Hz. İsa'nın çarmıha gerildiği haç ve kullanılan çivilerin gizli bir bölümde bulunuyor olması. İddiaya göre Kudüs'ten getirilen bu emanetler Ayasofya'da çok gizli bir bölmede saklanıyor. Bu emanetlere Ayasofya'nın ev sahipliği yapmasındaki sır ise Hz. İsa'nın 40 bin yıl sonra dünyaya ineceği yerin Ayasofya olduğuna inanılması. Namı diğer ağlayan direğin bir zamanlar Meryem Ana'nın evinde olduğu söyleniyor. Hz. İsa'nın yakalandığı ve işkence edildiğini duyan Meryem Ana gözyaşlarına boğulmuş ve akıttığı yaşlar bu sütunu eritmişti. Ayasofya yapılırken bu sütun Ayasofya'ya getirilmiş ve kilise bu sütunla kutsanmıştı. Kutsal olarak görülen bu sütun hakkında pek çok hikaye bulunuyor elbette. Günümüzde Ayasofya'yı ziyaret edenler Meryem Ana'nın gözyaşıyla oluşan deliği parmaklarıyla çeviriyor ve dilek diliyor. Sütunun bu sebeple dilek sütunu olarak anıldığı da biliniyor. Ayasofya, İstanbul'un fethiyle birlikte camiye dönüştürülmesinden sonra bir İslam mabedi atmosferi yaratmak için pek çok İslam motifi eklenmişti. Bunların en önemlisi ise elbette Ayasofya'nın kubbesine yazılan Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti. Hz. Muhammed ile birlikte 4 halifenin isimlerinin yazıldığı levhalar ise İslam mabedi olarak dönüştürülmesinde büyük rol oynadı. Öyle ki bir dönem müzeye çevrilmek istenen Ayasofya'dan levhalar çıkarılmak istense de bu istek gerçekleştirilmemişti. Çünkü levhaların kapılardan geçmesine imkan yoktu. Kapılardan büyük olan levhaların bu kadar büyük olmasının gerçek sebebi ise zaten bu olduğu iddia edildi. Ama günümüzde Ayasofya malumunuz yeniden hak ettiği yere camiye çevrildi. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazmasına inanılması.
Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde 3. sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunduğu iddia edilir. Sütunun üzerinde ise tam olarak şöyle yazıyor. 18'inde Yevmi Pazar, sene 1038. Ama bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Allah kıyamet tarihinin sadece kendisinde gizli olduğunu söylediğini de unutmamak gerek. Bu videoda sizlere Ayasofya'nın onlarca sırrından sadece 5 tanesini ilettik. Malumunuz son zamanlarda Ayasofya yeniden camiye çevrildi. Sizler de bu anlattıklarımızdan yola çıkarak Ayasofya'ya gittiğinizde mutlaka anlattığımız detayları incelemeyi unutmayın.